Biraz kayar mısın? Yayılmışsın buraya. Sağ olasın.
Biraz yavaş yer misin? Hem yerleri kirletiyorsun.
Aa, üstüme dökülmüş. Hanımefendi rüzgarın azizliği, kusura bakmayın.
Beyefendi biraz yavaş içer misin?
Niye hanımefendi?
Rahatsız oluyorum çünkü.
Hanımefendi burası belediyenin bankı yani, ortak bir alan.
Belediyenin bankı ama başkasının özgürlüğünü kısıtlayamazsın.
Bana hanımefendi siz benim şu an yaşam alanımda tecavüz ediyorsunuz.
Bence sen benim yaşam alanıma tecavüz ediyorsun.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Bu muhabbet iyi bir yere gitmiyor ama.
<laughs> Ya.
<laughs> Tamam bir şey diyeceğim. İtiraf edeyim mi?
Evet.
Buraya gelmeden önce bir tane arkadaşımı aradım. Benim bir tane güzel kız var. Yanına gitsem dedim nasıl tanışırım? İlk aşktan nefretle başlar dedi.
Şimdi benim sevgilim gelirse ne olacak?
Senin sevgilin var.
Ya gelirse?
Gelirse mısır yeriz.
Evet, sinema izlerim ben de.
Sen ne yapıyorsun?
TikTok'ta takılıyorum.
Benim de sayfam var.
Ney sayfa?
Doğukan Şamiloğlu 36.
Bakalım.
Ha o sayfa benim.
Sen ne yapıyorsun? İçerik falan mı üretiyorsun?
Yok ya, Müge Anlı'ya bir ara katıldım. Orada ünlü oldum öyle.
Sen şu anda beni şakalıyorsun.
<laughs>
Ya gerçekten çok kötüsün.
Bir şey diyeceğim. Kızma, tamam mı? Bir tane kameramız var. Arkadaşım bak bizi o çöplerini oradan çekiyor. <laughs> Böyle durumda tepkin ne olacak? Onu ölçmek amaçlı yaptığım bir şaka videosuydu. Sen niye bana öyle davrandın ya? Beni mi beğenmedin?
<laughs> Tarzım değil.
O da bir çay çek. Ben sana tutuldum.
Günlük kaç kişiye tutuluyorsun sen?
Yok vallahi alakası yok. Vallahi bak hava kararmak üzere. Buradan çay içmeye geçeceğiz zaten. Sen de gel birlikte oturalım çay içelim. Dur bak yazı tura yapalım, tamam mı? Ben kazanırsam akşam şey yaparız.
Ne?
Bir şeyler yaparız.
Ne bir şeyler.
Çiçek sularız. <laughs> Tura gelirse ne yapacağız?
Beni rahat bırakıyorsun.
Allah Allah. Hadi bakalım. <laughs> Bir dakika.
Ya resmen üçkağıtçılık yapıyorsun ya.
Tamam bir daha başla yapacağız. Başla yapacağız. Tamam olmadı.
Sen onu at at gelmez o.
Yazı geldi.
İşine geldiği gibi atıyorsun. Böyle mi atılıyor bu?
Hayır.
Sen iki türlü de kahve içireceksin yani bana.
Evet.
Ya kahve içince kurtulabilecek miyim senden?
Tamam.
Tamam, kahve içebiliriz o zaman.
Sadece kahve mi içeceğiz?
Evet, sadece kahve.
Şunları bırakayım bir de şurayı temizleyeyim ondan sonra gidelim olur mu? İsim neydi?
Burcu.